Direnmelisin. Daha çok. Yaşamakta direnmelisin. Bırakmamalı, vazgeçmemelisin. Evet, bazen başın dönecek. Bazen karanlıklar üstüne çökecek ama sen güzel anılar biriktireceksin. Güzel anılar, özenle sakladığın bir yığın dolu. İçinde, kalbinde, yüreğinde vazgeçmediğin an anıların güzelleşecek. Öyle bir gerçekleşecek ki seni terk eden huzur geri dönecek. Yani diri taklidi yapmak zorunda kalmayacaksın. Evet, içini öldürme. Ölen sadece ceset değildir. İçini yaşat. İnsan kendini sevmeden kimseyi sevemezmiş. Önce kendine bak. Çünkü sen kendini görmezsen seni kimse görmeyecek. Ve içindeki acın hep artacak. Biliyor musun? Ölülerin uykusu bile daha hafiftir. Omurgayı ezen yürekten, acıdan, histen. Dolayısıyla kendimizi, önce kendimizi önemseyelim. Olabildiğince karanlıkları kaldıralım. Önce kendimizden, sonra kentimizin üstünden, sonra ülkemizin üstünden. Ama önce kendimizden. Ayrılığı bir kenara bırakalım. Ayrılık nedir biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne yıldız kayması, ne gece, ne gündüz, ne ceplerde tren tarifesi, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesidir ayrılık. Evet, ardında dünyalar ışıyan camlar dururken duvarlara dalıp gitmesi, herkesten ve her şeyden kendini soyutlaması. İşte budur ayrılık, işte budur umutsuzluk. Anlat derdini, korkma, anlat. Sözü yormadan otur, anlat, var ol. Çünkü seni Yaradan var etmiş. Sen var olunanlardansın. Var edilen sen, eşrefi mahluk, en şerefli olan sensin. O zaman üzerindeki bu kara bulutlar artık gitmeli. Seni anlamayacaklar. O yüzden beni ne güzel anlamıyorsunuz diye geçip gideceksin.
Bazen gülmek, bazen de bazı şeyleri gerçekten boş vermek, bir kenara koymak gerek. Hayat bir kez yaşanıyor. Bir kez bu hayatta olacaksın ve şu an o anlardasın. Şu an bu videoyu dinliyorsan halen hayattasın. Dolayısıyla umutsuzluğu, ümitsizliği bırakma vakti. Evet, dünya bizi boğuyor. Boğulduğun zaman gideceğin yer bellidir aslında. Her şeyi bir kenara koyup elinin tersiyle itip Rabbine açmalısın yüreğini. Her zaman en güzel ilaç budur. Huzur denilen o mübarek kumaşın ihtiyacım var her santimine diyorsun. Hakikat denilen şey dünyanın ta kendisidir. Bu dünya öyle ya da böyle geçecektir. Senden önce yaşayanlar geçip gitmedi mi? Senden sonra da gelecekler. Onlar da gelip geçecekler.